Kırkgöz, Kemaliye'nin en kıymetli mesire yerlerinden biridir. Burada birçok su gözleri vardır. Bir tanesi de haz dediğimiz haz suyudur. Haz suyu Kırkgöz'ün doğu kenarından çıkar. Eskiden çıkar, böyle akarak gelirdi. Kanalla gelir. Burada taksimat verirdi. Ergi Köyü ile Gemirgap Köyü arasında bir münazara çıkıyor. İki köy bu su bizimdir, öbürü sizindir diye çekiliyorlar. Bir gün geldiklerinde bakıyorlar ki iki köy kendi aralarında ortada bir taş suyu tam müsavi olarak ikiye bölmüş. Bunun işte Allah tarafından olduğuna şey ederek insanlar buna razı olmuşlar. Daha o gün bugün en aşağı 500 sene bu taşı kimse eline sürmemiş ve öyle adaletli olarak iki köy arasında münazara çıkmadan bu su taksim olmaktadır. Hazın özelliği budur. Yüksek Hakim Nazif Bey bu hazı gördüğünde şöyle demiş, amcamız Nazif Bey diyor ki gelmiş bakmış memleketin demiş hakimi ne demiş akıllı bir hakim imiş ki bu da öyle yerleştirmiş ki yani komşular, köyler birbirine münazaradan vazgeçmişler. Halk suyu böyle gelin bu taşın da burası. Bak, ortadaki taş şu taştır. Halk arasında kudretten bazı akıllı ilim adamları da bunu çok akıllı bir, adaletli bir hakimin koydurduğunu söylerler. Böyle bir şey vardır buranın.
Ama bu